Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur Yasin. Vefati Adem ve Havva aleyhisselam. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın vefatı. İbn Abbas radıyallahu teala anhuma der ki ne vakit Adem'in ömrü tamam oldu, Hak subhanehu ve teala Hazretleri Adem aleyhisselam dedi ki ya Adem, ecelin yakın geldi. Oğlun Şit'e vasiyet eyle. O vakit Şit dört yaşındaydı. Adem aleyhisselam dedi ki ya Rabbi, ölüm nedir? Hak subhanehu teala buyurdu ki ya Adem, ölüm acısı çok acıdır. Ve kişinin e, nurun yüzünden giderir ve toprak onun etini ve kemiğini yer. Hatta yine toprak olur. Ondan sonra yine seni ve oğullarını yaratırım tekrardan yani. Sana ve onlara hesap ederim. Amelinize göre dedi. Adem aleyhisselam ol sözü işitti, feryat edip ağladı ve ondan sonra yer dedi ki ya Adem, Hak Teala Hazretleri benim ile vaat eyledi ki benden toprak alıp yine bana göndere. Böyle söz verdi yani, bu olacak. İbn Abbas radıyallahu anh'a der ki cemi peygamberler ölüm şarabın içmeye razı olmadılar. Ancak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem razı oldu. Ne gökçek varmaktır Tanrı'ya dedi. Yani Allah'a varmak ne güzeldir. Ve Allahu Teala dilediği ölümü Hazreti Adem'e e, bildire. Bir güç suretine koyup Adem Aleyhisselam'a indirdi. Ne vakit Adem Aleyhisselam ölümün suretini gördü, aklı gidip düştü. Ölümü şekil olarak göstermiş ona Allahu Teala. Görünce düştü diyor. Melekler tuttular. Yüzüne abu hayat, hayat suyu saçtılar. Aklı yine geldi. Hak Teala Hazretleri dedi ya Adem, cemi-i mevcudata ölümü tattırsam gerektir. Herkesi öldüreceğim. Müminlerin canı illiyinde, kafirlerin canı siccindedir. İlliyin bir makam, siccin aşağı. Ka'bul Ahbar der ki Hak Teala Azrail'e emr eyledi ki Adem Aleyhisselam'a ine. Gayet latif ve güzel suret ile indi ki hiç kimseye güzel ve latif suret ile inmedi. Öyle bir, öyle bir hiç inmemişti. Hemen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine indi. Hak Teala Hazretleri Melekül Mevt'e emreyledi ki şarabul firakı al, Hazreti Adem'e ver içsin. Ayrılık şarabını ver içsin. Ondan sonra ruhunu kabzeyle. Ne vakit melek ölüm meleği Adem Aleyhisselam'a geldi ve dedi Esselamu aleyke ya ebel beşer. Ey insanlığın babası, selam sana olsun. Sen beni bilir misin dedi. Adem Aleyhisselam dedi bilirim. Ama niye geldin? Ölüm meleği dedi iç bu şarabın cemiyesini iç. Ondan sonra ölümü sana tattırayım. Adem Aleyhisselam dedi ben Rabbime muti'am.
İtaat eden bir kulum. Melekul Mevt ölüm şarabını içirdi. Adem Aleyhisselam dünyadan gitti. Bütün melekler toplandılar. Uçmaktan cennetten kefen alıp onu üç kere su ile yıkadılar. Ve üç kefene sardılar. Hazreti Şit, Hazreti Adem'in namazını kıldı. Yer ile gök arası dopdolu melekler oldular. Doldular. Şit otuz kere tekbir aldı. Beşi bu beş vakit namaz oldu. Ve yirmi beşi e, ululamak yani tazim için idi. Bazılar dediler ki Adem Aleyhisselam'ın kabri Serendip'tedir. Adem Aleyhisselam Cuma günü zevalden sonra vefat eyledi. Yani tam Cuma vaktinde. Ondan sonra Havva kırk gün yemedi ve içmedi, ol dahi vefat eyledi. Bazılar dediler ki Adem Aleyhisselam vefatından bir yıl sonra Hazreti Havva vefat eyledi. Adem Aleyhisselam'ın yanına defneylediler. Kullu şeyin halikun illa veci. Her şey helak olacaktır Allah'ın rızası hariç. Allah'ın e, Celle Celaluhu tecellisi hariç. Şimdi işte bu zikrolunan menakibin cemiyesi. Biz nereden anlıyoruz bunu? Tefsirlerdendir. Tefsirlerde geçiyor. Velakin kitabımız Hak Teala'nın kelimatını zikretmek içindir. Kıssa ve hikayeler beyan eylemek için değildir. Biz bu kitapta Allah'ın kelimelerini anlatmak için anlatıyoruz. Onun için yani hayatlarının ince ayrıntılarına girmiyoruz burada. Ama gah gah vakı olursa kelamı kelama ve makamı nizama rapt etmek içindir. Burada yeri düştükçe hayatlarından bir miktar zikrediyoruz. Vallahu yekul hak. Allah doğruyu söyler. Ve yehdi men yeşâ ila sırat-ı müstakim. Dilediğinde doğru yola ulaştırır. Sonra Şit Aleyhisselam'ın gönderilmesi. Ne vakit Kabil Habil'i öldürdü. Adem ve Havva kırk gün ağlaştılar. Yemediler, içmediler. Gayet melul oldular. Oğullar gitti artık, çocuk kalmadı diye olan. Ve gussalandılar, kederlendiler. Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam vahyeyledi ve dedi ki ya Adem, yeter ağladığın. Ben sana bir oğlan bağışladım. Habil suretinde. Ona benziyor. Enbiyanın ve evliyanın atası ola. Hem peygamberlerin hem evliyaların atası olacak. Ol oğlan doğdu, Adem Aleyhisselam ismini Şit koydu. Ne demek Şit? Şit demek bahşiş demektir. Yani Habil'den ivaz demektir. Habil'in yerine gelen manasında. Ve Şit'in yüzünde Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem nuru parlardı. Ondan sonra Hak Teala Hazretleri Şit peygamber eyledi Şit Aleyhisselam'ı ve ona elli suhuf sahife indirdi. Şit Aleyhisselam kavmini Allah'a davet eyledi ve nice halk ona tabi oldular. Ve Şit Aleyhisselam bin şehir yaptı. İmar etmiş bin tane şehir, şehir. Ve her şehirde bir minare yaptı. Ve ol minareye çıkıp La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derdi. Ta o zaman. Ve Şit Aleyhisselam'ın yedi yüz yirmi yıl ömrü olup ondan sonra vefat eyledi. Ondan sonra da İdris Aleyhisselam halifesi oldu. Lillahi Teala Fatiha.